Rabbim sağlıklı ömürler versin.
Amin.
Sağ olun efendim.
Ben evlendim ama kalbim halen başkasına çarpıyor ve buna çok üzülüyorum, çok dua ediyorum.
Amin efendim.
Neden bunun sevgisi kalbimde? Ne yapmalıyım? Bana bir yol gösterebilir misiniz? Ne olursunuz. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Evlendim ama hala kalbim başkasına ait, başkası için çarpıyor, unutamıyorum.
Muhterem
Bu benim imtihanım mı diye soruyor izleyicimiz.
Muhsin Bey, şimdi bir duygularımızla hareket ederiz, bir de aklımızla. Artık evlendik, nikahlandık, o eski duygularımızı tatil etmek mecburiyetindeyiz. Artık aklımızla hareket edeceğiz. Rabbim nasip etti, öyle değil, bu şekilde gerçekleşti. Şimdi bu kişiyle hem dünyada hem ahirette mutlu olacağım. Gönlüm oraya takılı oldukça bir türlü buraya bağlanamam. E oradan öyle olmadı. Kader öyle tecelli etmedi. O bu duygumu, bu duygularımın etki alanından çıkmalı, aklımın etki alanına girmeliyim. Duygularla değil, aklı selim ile hareket etmeliyim. Aksi takdirde buraya bağlanamam. Halbuki buraya bağlanmak mecburiyetindeyim. Mutlu olabilmek için hanım diyecek ki dünyada bir bey var, o benim beyim. Bey diyecek ki dünyada bir hanım var, o benim eşim diyecek. E böyle olunca saygı olur, sevgi olur, mutluluk olur. O yuvada gül biter, çiçek biter. Ama birbirlerine bağlanamazlarsa, fizik bünyeleri burada ama gönül başka yerde, e, olmaz o zaman.
Evet.
Olmaz, mutluluk olmaz.
Teşekkür ediyoruz hocam. Ee, biraz evvel Hilye-i Şerif'i anlattınız. Bunun üzerine sorular geliyor. O sorulardan bir tanesi şu hocam. Yasemin Hanım sormuşlar Instagram'dan. Diyor ki e, Muhsin Bey, peki bu Hilye-i Şerif'i, hocamızın anlattığı bu Hilye-i Şerif'i evde taşımak yerine üzerimizde, üstümüzde taşısak bir sakıncası olur mu diye soruyor. Ki netekim hocam bunu kolye gibi taşıyanlar da var. Bileklik gibi taşıyanlar da oluyor. E, yapıyorlar takı olarak. Bunlar uygun olur mu hocam?
Muhsin Bey, ne, ne kolye gibi taşıma, ne evimizde, gönlümüzde, gönlümüzde. En-nebiyyü evlâ bil müminine min enfusihim. Peygamber müminlere kendi canlarından daha sevgili. Niye? Çünkü o peygamber bize Allah'ı öğretti. Başımıza gelecekleri haber verdi. Gönül huzurunun, aile mutluluğunun yollarını gösterdi. Dünyamızı bir cennet, ahiretimizi ayrı cennet haline getirdi. Ve vahyin kontrolünde yetişti. Bir mektebe oldu ki müdavim. Allah idi zatına muallim. E, demek ki onun sevgisini ve onun sünnetiyle yaşayacağım. E, bu, bu, bunu hedef etmeliyim.
Yoksa kolye olarak taşımak filan, asıl bunlardan hedef şu gönlüme onu koymak.
Ne güzel buyurdunuz hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Devam edelim. Elazığ Palu'dan izliyorum şu anda sizi ve her zaman sizi izliyorum Cuma Cumartesi. Lütfen bize de Elazığ Palu'ya da selam eder misiniz demişler. Selam ediyoruz Elazığ Palu. Ee, teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.
Elazığ, Palu'ya da selam. Evet efendim.
Instagram'dan sorular var. Hocam kaza namazı ile ilgili sorular var. Biraz müsaade buyursanız dünden kalan sorulara da bakalım. Hesaplama soran izleyicilerimiz var. Ee, bunun öncesinde bir hatırlatma. Muhterem hocamız Necmettin Nursaçan adına açılan pek çok e, sahte hesap var. Hocamızın şahsi hesabı yok. Bunu belirtelim. Hocamızın kendi adına kendisinin bizzat açtığı Twitter'da, Facebook'ta, onda Instagram'da hesabı yok.
Doğru efendim.
Ee, pek çok da hesap var. Ee, izleyenlerimiz yazıyorlar ya o hesaplara yazıyoruz cevap alamıyoruz diye. O hesaplardan cevap alamazsınız çünkü hocamıza ait değil o hesaplar. Bunun da altını çizelim. İtibar etmeyiniz lütfen.
Doğru efendim.
Ee, bir Instagram sorusu izleyicimiz sormuş kaza namazı ile ilgili. Diyor ki Rukiye teyze sormuş. yetmiş yaşındayım. kırk yaşına e, namaza başladım kırk yaşında. on yıldır kaza namazı kılıyorum. Hocam benim daha ne kadar kaza kılmam gerekecek?
Muhsin Bey, benim yaptığım hesaba göre beş yıl daha borcu kalıyor. Ee, isterseniz bir de siz hesap edin. Benim yaptığım hesaba göre beş yıllık borcu kalıyor.
Hocam siz nasıl hesapladınız?
İnşallah onu da kılar.
beş yıl mı on beş yıl mı hocam? beş yıl mı?
Beş yıl şeklinde hesap etmişim.
Hocam dün siz buyurdunuz ki akıl baliğ olduğu yaştan itibaren ki bu kişilerde değişebilir.
Tamam.
Kimisi on üç, kimisi on dört, kimisi on beş. Ama hatırlamıyorsa şayet ergenlik çağını hatırlamıyorsa on beş yaşı baz alsın dediniz. Şimdi ben hesaplayayım, yanlışım olursa siz düzeltin lütfen hocam.
Ha, dur.
Şimdi diyelim ki yetmiş yaşında teyzemiz Rukiye teyze kırk yaşında namaza başlamış.
Tamam.
kırk yaşına kadar namaz kılmamış. O zaman on beş yaşı baz alırsak hocam kırktan on beşi çıkarıyoruz.
Tamam. Tamam.
Doğru mu hocam?
Tamam.
yirmi beş yıl kazası oluyor.
Doğrudur.
yirmi beş yıl kazası.
yirmi, yirmi, tamam.
on yılda kılmış hocam.
Tamam.
on yılda düşüyoruz. on beş yıl kazası kalıyor.
Evet.
Doğru mu hocam?
Tamam. Doğrudur. Gayet güzel.
Evet. Bu şekilde hesaplama yapmış olalım.
Gayet güzel. Doğru.
Bir başka sorusu var. Bir başka Instagram sorusunda yine kaza namazı ile ilgili soru. Zeynep Hanım bu kez soruyor. kırk üç yaşındayım. otuz üç yaşında namaza başladım. Son beş yıldır da kaza namazı kılıyorum.
Tamam.
Hesaplamayı yapamıyorum. Ne kadar daha kaza borcum var diyor izleyicimiz. Hocam yine sizin e, söylediklerinizden yola çıkarak e, otuz üç yaşında namaza başladı ise şayet otuz üç yaşına kadar namaz kılmamış.
Evet. Tamam.
E, akıl baliğ yaşını on beşi baz alırsak otuz üç eksi on beş E, on sekiz yıl kazası var hocam. Ne zamandır kılıyor?
Evet.
Son beş yıldır da kaza namazı kılıyor.
Evet.
on sekizden de beşi düşersek on üç yıl kazası kalıyor.
Evet.
Doğru mu hocam?
Doğrudur.
Evet.
Doğrudur.
Hesaplamaları bu şekilde yapabilirsiniz. Hocamız dün formülü verdi. Ergenlik çağını, o yaşı baz alacaksınız.
Tamam. Heh.
Ama hatırlamıyorsanız on beş yaş.
Tamam.
on beş yaşı baz alıyorsunuz. E, ne zaman namaza başladınız?
on beş ay.
E, çıkarıyorsunuz o yaştan, on beşten. Ne kadar kaza kıldınız? E, toplama çıkarmayla çok basit bir şekilde bulabilirsiniz diyelim. Hocam kaza namazı ile bir ilgili en çok e, gelen sorulardan birisi de şuydu. Özellikle hanımefendiler çok sordu bunu programdan sonra. Siz cevapladınız ama muhtemel kaçırdılar. O da şu. Kaza namazı kılıyoruz ama kafamız karışık, kâmet getirecek miyiz? Vakitlerde ezan okuyacak mıyız? Özellikle hanımefendiler bunu tekrar soruyorlar hocam.
Efendim hanımefendiler için ezan ve kâmet okumak yok. Onlar zaten normal günlük namazlarını kılarken de böyle kâmet getirmezler. Onunla mükellef değildirler. Kazada da kezalik mükellef değildirler. Yani e, kâmet okuyalım, ezan okuyalım, onunla mükellef değildirler.
Evet.
E, erkek olanlar, e, beyler e, ezan bir diyelim ki beş vakit namaz kaza edecek uzun bir gece. Bir ezan beş kâmetle kılacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.